Arkadaşlar selamünaleyküm. Çoktandır böyle güzel bir video yapmayı düşünüyordum. Fırsat bulamamıştım. Bugün nasip oldu. Arkadaşlar şimdi İstanbul'da ya da herhangi bir denizimizde lüfer, sarıkanat, baraküda gibi avlarda hangi sahteleri kullanabiliriz? Uygun fiyatlı, pahalı ya da hangi sahteleri kullanabiliriz? Hangisi daha çok iyi iş yapar gibi sorular soruluyor. Ben de kendi tecrübelerimden edindiğim bilgilere göre ben size bugün acizane güzel bir video yapmaya düşündüm. Şimdi ben yüz kırk beşlerle direkt başlayacağım. Çünkü bunlar benim efsane avlar yaptığım e, sahteler arkadaşlar. Şimdi Eylül, Ekim, Kasım aylarında e, lüfer su üstünde yüzer. Niçin? Çünkü zargana peşindedir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. E, bu aylarda özellikle yemli olarak ava çıkanlar, yani tekneden yemli olarak lüfer avlayanlar iyi bilir ki bakın istavritle lüfer alamıyor ama zarganası olanlar takır takır zarganayla lüfer çekiyor. Demek ki bu balık zargana peşinde. E zargana da su üstüne yüzer. İşte bu markalarda en güzel zargana taklitlerini bu yüz kırk beşlerle yapmışlar. Bunların gagası ufak olur. Bakın mesela bu Kendo. En çok av yaptığım sahtelerden bir iki tanesi de bunlar. Özellikle Eylül aylarında gagası bakın ufak. Bu zarganaya çok benziyor. Su üstünde yavaş yavaş çekiyorsunuz, bekliyorsunuz. Bir iki vurup bekliyorsunuz su üstünde. İnanın şöyle durduğu anda pat diye yapışıyor buna lüfer. İri iri lüferler. Bakın mesela bu şu modeli. Bunlar Kendo'nun. Çok da reklam etmek istemiyorum ama inan ki hiçbir sponsorluğum, öyle reklam şeyim yok yani. Kesinlikle. Ben bunu şahsi olarak sizlere söylüyorum. Mesela bunlar, efendime diyeyim, yine şurada var. Şurada var. Şu mesela birebir zargana taklidi yapılmış sahteler. Bunların özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın özelliğini size söyleyeceğim. Birincisi gagası ufak, su üstünde yüzer. Yani şöyle suyun yarım metre en fazla dibine dalar. Zargana taklidi yapar. Bakın bir de sese bakın. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Çıngırağı var içinde. Bir de şöyle çok güzel ses çıkıyor. Şu balığı cezbeden aslında bu ses. Ee, sıradan bir sahteye bakın. Hani internetten satıyorlar ya size ürün. Pırasa gibi doğrar, pırasa gibi doğrar. Kandırıyorlar bakın. Heh, işte pırasa gibi doğrayan dedikleri bu. Ben bunlara para vermem. Nereden geldi bana derseniz, şöyle ikinci el satılan ürünler vardı. Güzel sevdiğim. Bunlar da içinde değil, setin içindeydi. Ondan aldım. Yoksa ben bunlara para vermem.
Bunlar ne zaman iş yapar bu derin dalarlı ufaklar? Bakın içinde doğru dürüst ağırlık bile yok. Hele rüzgarlı bir yerde hiç atamazsın. Hiçbir şey yaramaz bu. Ama şunlara bak. Bunlarda ağırlık transfer sistemi var. İstediğin yere at. Rüzgarda at istersen. Şu yine Kendo'nun. Bu güzel. Bunları kendim boyadım. <laughs> Boyası gitmişti. Kendim boyadım. Şunları şunları kendim boyadım. Bakın yine şunlar çok güzel. Bunlar da Hario. Bunlarla da çok güzel avlar yaptım. Bakın sese. Sesi görüyor musunuz? Bakın sese. Balıkları cezbeden bunlar arkadaşlar. Şimdi videoyu toparlayalım. Çok dağıtmayalım. Eğer Eylül-Ekim aylarında su üstü e, lüfer almayı istiyorsak arkadaşlar bu yüz kırk beşler. Bunu YouTube'dan araştırın. Bakın YouTube'dan araştırın. Hiçbir kanalda bulamazsınız bu bilgiyi. Hiçbir kanalda. Bunun kancaları acil lazım oldu. Başka sahteye taktım. E, Aralık ayında falan. Çinekop zamanında. Bakın bu da Silstar'ın bir ürünü. Bu da şahane. Bakın sese bakın. Görüyor musunuz transfer sistemini? Yine içindeki çıngırdağa bakın. Çok güzel. Daha kaliteli bir şey alayım. Daha kaliteli bir şey alayım. Sürekli lüfer alayım derseniz Savager'ın yüz kırk altı Pre'yi. Bakın bu da efsane. Bende bundan tam on tane var. Öyle hastalık alıyorum. Bakın arkadaşlar. Sese bakın. Sesi duyuyor musunuz? Bakın şıngırda. İşte balığı cezbeden bu. Lüferi cezbeden bu. Bunu suyun üstüne attınız mı hafif hafif çekince böyle. Bakın sesi görüyor musunuz? Bir de içindeki transfer sistemine bakın. Şahane lüfer alır arkadaşlar. Bunun bir de beyazı var. Beyazı da çok güzel. Levrek de alır bu. Levrek de alır. Yani demek istediğim arkadaşlar, Eylül-Ekim aylarında lüfer su üstüyken gidip de başka şeylerle uğraşmayın. Başka sahtelerle uğraşmayın. Bakın sese bak. Bakın. Bakın Kendo'nun şu Seabass modelleri çok güzel iş yapıyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Bunun da gagası ufak, çok dalarlı değil. Yani buna benzer, yani buna yakın. Onun için iş yapıyor bu e, Seabass'lar. Bakın sese. Bu sesler aslında balığı cezbediyor. Bu sesler cezbediyor. Bakın yine bir tane kancası. Ben buna kancasını. Bu başka bir marka, Seabass'ın çakması. Bunlar da fena değil. Şu Seabass yine.
Bakın bu sesler aslında lüferi cezbediyor. Bir de mesela şunlardan verim alamadım arkadaşlar. Bunu da size bildireyim. Bakın bu Kendo Bitminov Zero olarak da geçiyor. Bunun ağırlığı kendiliğinden arkadaşlar. Bakın hiçbir ses yok. Hiçbir ses. Bunun ağırlığı kendiliğinden. Bu Zero olarak geçiyor. Dalarlı. Bu çinekop kıyıya bindiği zaman e, iş yapıyor. Ama zaten çinekop kıyıya geldiğinde bakın şu yirmi liralık, şunlar yirmi liralık falan. Bunlar bile iş yapıyor. Ne atarsan at iş yapar. Şu Decathlon'un çakmaları, bunlar da otuz kırk liralık. Bunlar hepsi iş yapıyor. Bak hiçbir ses yok. Ben bundan hiçbir verim alamadım. iki üç tane dört tane var bunların. Hiçbir verim alamadım. Sadece balık kıyıya vurduğu zaman iş yapıyor. Onun haricinde. Yani ben şunu çözdüm. Kesinlikle lüfer, çinekop şu sese geliyor arkadaşlar. Şu sesi seviyor arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki ha bir tane daha size söyleyeyim. Bunu da videom var. Şunda var. Şu da Decathlon'un ürünü arkadaşlar. seksen beş lira olmuş şu an fiyatı. Böyle hani diyorlar ya pırasa gibi alın, sizi kandırıyorlar ya şöyle otuz liralık. Bunların bir tanesini ben soydum. O Çin'den beş lira on liraya satılan sahteler bunlar. Kendileri boyuyor böyle kırk lira elli liradan sezonda altmış liradan satıyorlar. Bakın Decathlon'un şu sahtesi arkadaşlar. Decathlon'un şu sahtesi seksen beş lira ama sisteme bak. Sesi duydunuz mu? Bak. İçinde ağırlık transfer sistemi var. Bak şöyle sallanmıyor. Şöyle vururken şurada bir sistem var. Mıknatıslı vururken arkaya gidiyor, uzağa gidiyor. Ve tekrar çekerken şuraya geliyor. Şunun başka yani Duo ya da başka markalarda alırsanız bunu üç yüz liraya alamazsınız arkadaşlar. Çok kaliteli bir sahte. Ben bununla çok güzel lüferler aldım. Hatta videom da var kanalda. Çok güzel bir saat. Alın bunlardan iki tane size sezonda yeter ya. Hiçbir sahteye gerek yok. Ben şimdi bir de ne yaptım biliyor musunuz? Şu an buraya koymadım. Başka sahtelerim de var. Bunların iki tanesini şu renklerde boyadım. Şunlar benim boyamam. Kendim boyuyorum. Sprey, sprey boyuyla. Kendim boyuyorum. Yani çok da iyi olmuyor ama yine fena değil. Şunların iki tanesini ben şu renklerde boyadım. Şimdi sezonda onları deneyeceğim. Bakayım ne olacak. Yani sezonda dediğim e, bu çinekop e, dibe indiği zaman lüfer, yani Aralık, Kasım Aralık aylarında ben şu dalarlı ufak sahteleri kullanıyorum. Dediğim gibi Eylül Ekim'de de balık su üstündeyken lüfer, özellikle iri lüferler, Şu yüz kırk beşleri kullanıyorum arkadaşlar. Başka da size aktarabileceğim arkadaşlar. Ha, diyeceksiniz ki mesela şu şunlar pahalı, belki paramız yetmeyebilir. Yani bana, bize iki üç tane sahte öner, onları alalım, e, işimizi görsün derseniz arkadaşlar. Size önerebileceğim şu Sibas'ın çakmaları var. E, şunlar iş yapar. Efendime diyeyim, şu haryolardan muhakkak bir tane alın arkadaşlar. Haryo şahane. Çok güzel avlar yaptım haryolarla. Bu hem tatlı suda hem tuzlu suda, özellikle çinekopta arkadaşlar. Çinekop hani <laughs> deyim yerindeyse pırasa gibi doğruyor şu. Şu sesten dolayı galiba. Ayrıca levrekte levrek avı yapıyorsanız levreyi çok güzel kandırıyor. Bakın. Sesi görüyor musunuz? Ne güzel ses çıkartıyor. Bir de şu çakmalara bak. Ses yok set ayakta. Kanca sesi var. Başka hiçbir şey yok. Yani şunlardan bir tane almanızı tavsiye ederim. Şu bu Kendo'nun yüz kırk beş F'i, yüz kırk beş F. Bu da Sivas modeli yüz kırk beş F. Bunlardan bir tanesini almanızı tavsiye ederim. Şu Decathlon'dan bir tane almanızı tavsiye ederim. Bunlarla sezonu çıkartırsınız arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Bu konuda daha çok, daha fazla bilgi isterseniz yorum olarak yazın. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.